Sabit hacimli bir kaptaki tepkimede grafikler verilmiş, hangisi olabilir? Üçüncü grafiğe baktığımız zaman gaz yoğunluğu tamamen bitmiş. Yani ürünlerde gaz olmayacak. Ürünlerde gazın olduğu tepkimeleri gönderirsek dolayısıyla geriye C ve E seçeneği kalır. İkinci grafikte katı kütlesi artacak. Demek ki girenlerde gaz ya da sıvı üründeki katıya dönüşecek. C seçeneğine baktığımız zaman katı kütlesine dönüştüğünü göreceğiz. Dolayısıyla cevap C seçeneği olur. Bir grup öğrencinin demir 3 sülfür bileşiğini oluşturmak için deney yapıyorlar. Hangisi hatalıdır diye sormuş. Demir 14 gram alınmış ve hepsi bitmiş. Dolayısıyla A'daki ifade grafik doğru. Kükürt 12 gram alınmış, 4 gramı artmış, 12 alınmış, 4 gram artmış. B'deki grafik doğru. Harcanan elementler kadar bileşik oluşur. 14 gram demir harcandı, 8 gram da kükürt harcandı. Toplamda 22 gram bileşik oluştu. Kütlece birleşme oranı daima sabittir. E'deki grafik doğru. Toplam kütle de daima sabittir. Değişmez. D'deki grafik yanlış verilmiş. 22 gram bileşik oluştu. Artan 4 gram da element var. Dolayısıyla 26 gramdır. Yine son durumda 26 olarak şu şekilde düz gitmeliydi. D'deki grafik. Yanma ile ilgili bir paragraf verilmiş. Metinle ilgili hangileri doğrudur? Yanma sonrası toplam kütle, yanma öncesi toplam kütleyle aynıdır. Evet, kimyasal tepkimelerde kütle daima korunur. Başlangıçtaki toplam kütle ile reaksiyon bittikten sonraki toplam kütle aynıdır. Yanma öncesi toplam kütle, yanma sonrası toplam kütleden fazla olmaz. Kütle korunur, kütle değişmez. Yanma olayı kütlenin korunumu kanununa uyumlu bir olaydır. Dolayısıyla cevap yalnız bir A seçeneği olur. Fotosentezle ilgili bilgi verilmiş, şema gösterilmiş, hangisi doğrudur? Fotosentez kimyasal bir olaydır. Kimyasal olaylarda kütle daima korunur. Kütle konumuyla uyumludur. Birinci ifade yanlış olur. Fotosentezde karbondioksitle su bir araya gelir, şeker ve oksijen oluşturur. Dolayısıyla ikinci ifade doğru. İkinci ifadenin denklemi de doğru bir şekilde verilmiş. Üçüncü ifadede 3 de doğru. Cevap 2 ve 3 D seçeneği.